8 8 ya bugün sizlerle beraber ben Samet, bugün sizlerle beraber gene Recep İvedik yok bugün. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Biliyorsunuz tablet daha servisi götürmedi. Tablet servisi götüreceğiz tableti. Oradan bu kanala bağlanabilir miyim bilmiyorum. Bu kanala bağlanmak için tabletten yapmam gerek. YouTube'a girmem gerek. Onu bu telefonla, babamın telefonuna video çekmiştim. Adı Ufuk çıkmazsa da Ufuk yandan çıkacak. O yanlış. Sakın ona basmayın. Bir tek Ufuk yazıyor. Şöyle. Mert Şapları bilmeyen varsa onun resmini koy. Arkadaşlar 3 gün önce biz hastaneye gittik. 3 gün ama dün. Yani dün demek istiyorum. Gün değil, dün demek istiyorum. <clears throat> Ne haber kardeşim? Biz de burada eğleniyoruz. Arkadaşlar sesim kısık olabilir. Ben kendim yapmıyorum. Sesim kısık şu an. Kankiler. Anam. Şimdi iyi oldum arkadaşlar da sesim kısıldı. Ben bir yatağa geçeyim ya. Yatağa geçeyim ben. Abi yatağa geçeceğim. Bunlar plaket. Benim bazı videolarda sesim niye kısılıyor bilmiyorum. Galiba hastayım. YouTube plaketi. Yupi. YouTube plaketi ikincisi vardım. Normalde ben Bedwars sildim yanlışlıkla. Kandırıldım. Kandırıldım şeydi, sildim şey. Biliyorsunuz zaten onu. <coughs> Arkadaşlar video 10 dakikada kaçtım da hiçbir şey yapmayacağım, yemin ediyorum. Şunu izlek. Sesini izle.
Ben niye böyle bir şey yapayım Somer? Türkan acısını da sinirini de benden çıkarıyor. Resmen iftira atıyor bana. Yoksa ben asla böyle bir şey yapmam.
Normalde ben hemen ışığı açacağım, öyle başlıyorum.
Öldürecektiniz ya beni. Hem de anlayıp dinlemeden. Neyini anlayıp dinleyeceğim yine ben senin? Ha? İlaç konusunda seni odanda buldum. Üstelik ben ondan sadece iki tane kullanmıştım. Bomboştu. Ağrılarım çok. Benim vücudumda kaç tane kırık vardı sizin haberiniz var mı? Dayanılmaz acılar çekiyordum, çaresiz kaldım. İlaçlarım da bitmişti. Ben içtim ilaçları ben. Yeter! Bıktım artık senin ya! Somer sakin ol. Ya neden sakin ol Türkan ya? Nasıl sakin olayım? Bu kadın seni zehirlemiş. Benim çocuğumu öldürmüş. Ben çocuğumun katiliyle aynı evde mi yaşayacağım Türkan?
Tamam bırak, sırası değil.
Ya neden sırası değil? Neden şimdi sırası değil Türkan?
Sesim kısıtlı. Ben çok konuşmak istemiyorum arkadaşlar galiba ondan.
Benim aklım başında. Sen bana biraz güven. İçin rahat olsun. Kimsenin ettiği yana kalmayacak. Sen yeter ki sakin ol. Gerisini bana bırak. Ayla!
Ayla diyor.
Mine'yi odasına götür çabuk. Hadi.
İyileştim galiba, biraz sesim ne oldu bilmiyorum. Biraz yavaş konuşacağım, biraz sessiz konuşabilirim.
Öfkeyle hareket etmeyeceksin, duydun mu?
Arkadaşlar galiba ben hastayım.
Somer
Bilmiyorum ha. Bir tek böyle bakıyorum. Dur.
Türkan, ateşle
Şurada bir şey yok. Yemin edebilirim.
Sen Somer'i böyle zapt edebileceğini mi zannediyorsun?
Bak şurada tam.
Mine'ye bu direnme biçimi çok manasız.
Bak şurada duvar var orada.
Ne yapmaya çalışıyorsan onlar öğrenecek.
Televizyonda, burada yok. Neyse.
Demek gitmek bilmez çiğ varmış. Böyle merdivende bir çocuklar oluyor.
Abi internet yok.
Sen git söyle onlara. Beni daha düz ayak bir odaya taşısınlar. Bence şansınızı daha fazla zorlamayın.
Abi internet yok. Ekmek Kur'an çarpsın ben bir şey yok.
Bildiğin bir şey var o zaman senin. Nedir Türkan Hanım'ın planı? Ha? Ne yapmaya çalışıyor bu?
Bak orada internet yok.
Söylesene.
Orada internet yok, burada var.
Bilmiyorum.
Abi bu kamera sıkıntı.
Neden kurtulmak istiyordu?
Hadi.
Ne oldu şimdi? Intikam alacak işte benden.
Arkadaşlar ben çok konuşmayacağım video, özür dilerim çünkü benim sesim kısıtlı galiba.
Çocuğumu mu öldürecek?
Niye? Siz onun bebeğini öldürdünüz diye mi öyle düşünüyorsunuz?
Ayla.
Ben öyle bir şey. Neden o zaman korkuyorsunuz benim çocuğumu öldürür diye? Ayrıca o ilaçları siz içmediniz. Boşuna inkar etmeyin.
Bana bak.
Bana bak. Sen çok fazla olmaya başladın.
Hadsiz!
Ne oluyor ya?
Ayla! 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 Ayla aç şu kapıyı!
Açamam. Türkan Hanım'ın emri. Üzgünüm.
Bana bakın! Beni burada zorla alıkoyamazsınız! Koyamazsınız, duydunuz mu? Polis arıyorum şimdi. Hepinizi şikayet edeceğim, duydunuz mu? Duydunuz mu? Allah kahretsin! Allah kahretsin. Telefonu, telefonu. Almışlar.
Kesin elini kıracak şimdi o. Kesin elini kıracak şimdi.
Abi yavaş yetişeceğim diye sana dalağım şişti yemin ediyorum.
Fatih ne yavaşı? Çocuk ortada yok. Fırına da gitmemiş. Nerede bu çocuk?
Nerede olacak, buralardadır. Aa bak ışığı yanıyor.
Eve döndü demek. Ne düşündüyse o saf aklıyla.
Ya döndü dolaştı kürkçü dükkanına geri geldi işte.
Yok yok, ben merak ettim, gidip bakacağım.
Yok dur abi dur. Dur hiç dokunma, ilişme şimdi çocuğa.
Niye?
Eline alıştı kopamadı garip işte. Tamam seni seviyor peşinden geldi de yerini yadırgadı. Beni yabancılıyor ne de olsa. Şimdi bu yarım akıllılar biraz sabit fikirli oluyor ya. Bana bak ikide bir yarım akıllı deyip durma şu çocuğa. Tamam tamam. O manada söylemedim.
Canın sağ olsun Mesut. Burada mutluysa demek.
Hadi abi hadi. Yenge hanım görmeden gidelim hadi. Hadi.
Kapatın şurayı. Aynacığım, bence boşuna uğraşıyorsun yatak falan. Mesut geri gelmeyecek.
Belki gelir canım. Ya ne kadar kalacaklar ki Fatih'te?
Yani babam geri dönmezse eve Mesut hayatta gelmez.
Ben zaten Mesut'a üzülüyorum. Ya baban kendine kalacak bir yer bulur, bir idare eder falan da yani. Mesut'un düzeni bozuldu. Yazık olacak çocuğa.
Sen hiç babamla konuştun mu peki?
Ama ne konuşacağım Dönüş? Diyeceğini dedi gitti zaten.
Gel.
Buyurun. Mine Hanım'ın odasının anahtarı ve telefon.
Tamam, sağ ol. Somer, biraz sakinleş. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum.
Niyetin ne Türkan? Hayır yani ne yapmaya çalışıyorsun? Ya kovalım gönderelim şunu. Hayır bir de annem kapı dışarı etmiş. Sen kalkıp içeri alıyorsun. Ya ben mantıklı bir taraf göremiyorum bunda.
Bizi korumak için yapıyorum. Seni beni korumak için. Bu işten en az zararla kurtulmak için.
Odasında kilitli tutarak. Ya biz bodrum katımızda canavar mı besliyoruz ya? Ya ben gerçekten anlamıyorum ha seni.
Somer, bak sen de ben de yeterince bedel ödedik. O yaptıkça faturası bize kesildi. Her seferinde yalanlarla mağdur olmayı başardı. Ama buraya kadar. Şimdi sıra bizde. Ama bizim onun gibi yalanlara, iftiralara ihtiyacımız yok. Gerçeği göstereceğim ona. Bizim mutluluğumuzu, yuvamızı aldı elimizden. Canımızı yaka yaka ayırdı bizi. Aşkımızın güçlendiğini, birbirimize sarıldığımızı gördükçe hırslandı. Hayallerimize kastetti. Benim bebeğimi öldürdü. Anneliğimi aldı elimden. Ben de alacaklıyım ondan. Kiraz'la teselli olacağını söyledi. Görsün bakalım Kiraz'la kim teselli olacak şimdi. Ama şunu bil ki ne sen ne ben.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız yaparız. Bay bay.